T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Necip Bahadır'ın Vay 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 Konuşmaya Bak başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Sosyal medyaya yansıyan bir iki cümleden yola çıkarak Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya'ya açık mektup yazmayı düşünüyordum. Bir yakınımın dosyası Anayasa Mahkemesi'nde. Kadir Özkaya'nın sözlerinin gereğini yapmasını isteyecektim. Siteye girdim, konuşmasının tamamını okuyunca yazının çerçevesini değiştirmeye karar verdim. Satır aralarında dolaylı veya ima yoluyla falan değil, doğrudan direkt yüzüne yüzüne haykırılmış mesajlarla doluydu Özkaya'nın iki bin kelimelik konuşması. Özkaya, Cumhurbaşkanım diye hitap ettiği Erdoğan'a vermiş, veriştirmiş. Bu kez mekan ve zemin yeni üyeliğe atanan Metin Kıratlı'nın yemin töreniydi. Erdoğan'a mesajlar üst üste geldi. Bir sağdan, bir soldan. Özkaya'nın sözleri Mustafa Kemal'in askerleri sloganları eşliğinde gerçekleşen genç teğmenlerin kılıçlı yemininden daha ağırdı. Üstelik de anladığı dilden, ayetler eşliğinde. Tabii Özkaya'nın konuşmasının özünü doğrudan Kur'an-ı Kerim'den alması ayrı bir tartışma konusu. Doğru mu? Bence değil. Aynı şeyleri evrensel hukuk kaynak göstererek de söyleyebilirdi Sami Selçuk gibi. İlginçtir, son zamanlarda ağzını açan müftü veya vaiz edasıyla konuşuyor. Sonradan A K P'li Hulusi Akar'ın Allah korkusu ve kuldan utanma vurgulu konuşmasını hatırlayın. Akar o sözleri oradaki bir avuç insana söyledi. Oysa önce kendisi, daha sonra Erdoğan'dan en alttaki A K P'li üyeye kadar o sözlerin muhatabı olmalıydı. Erdoğan, Akar ve A K P'de ne Allah korkusu kaldı ne de kuldan utanma. Neyse, biz dönelim Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya'nın söylediklerine. Bir önceki başkan Zühtü Arslan da fiyakalı laflar ederdi. Fakat sözlerinin uygulamaya yansımadığını örnekleriyle gördük. Nice A Y M kararı okudum. Hukuktan, vicdandan, insaftan, Akar'ın ağzıyla söyleyecek olursam Allah korkusundan ve kul utancından eser yoktu. Özkaya'nın da icraatını uygulamalarında görmek isterim. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz ey Özkaya. Eğer ahirete ve hesap gününe sözde değil, gerçekten inanıyorsan önüne gelen ve altına imza koyduğun kararlara dikkat etmelisin. Bir yakınımın dosyası önünüzde. Yerel mahkemenin mahkumiyet kararına rağmen somut hiçbir suçu ve delil yok. Tamamen ısmarlama karar. Bırakın esası, en basit usule bile mahkemesi riayet etmedi. Bu dönemde yasaların giyotin gibi kullanıldığı mahkeme kararları Bir kişiden ibaret değil elbette. Yüzlerce, binlerce dosyada bırakın hukukun varlığını, kokusuna bile rastlamak mümkün değil. Kanunlar hiçe sayıldı. Adalet yerle bir edildi. O adı adalet olan saraylar zulüm zindanlarına dönüştü. Hadi bakalım. Sözleriniz burada, o dosyalar da mahkemenizde. Kararlarınızda mizan endişesini, Allah korkusunu görelim. Halep oradaysa arşın burada. Konuşmak kolay, ayetler, hadisler okumak kolay. Zor olanı onları tatbik etmek, kararlara dönüştürmek. Bu bapta lafınızın bir hükmü yok. Uygulamanıza, kararlarınıza bakacağız. Ama söylemeliyim ki adalet söz konusu olduğunda mahkemeniz hiç de masum değil. A Y M'nin verdiği ve vermediği kararlar yüzünden yüz binler, belki milyonlarca el mahkemenizin yakasında. Sabırla mizanı bekliyorlar. Ben de yakınlarımın başına gelenlerden ötürü yüzleşme ve hesaplaşma için bekleyenlerden biriyim. Orada işiniz çok zor. Tevil edeceğiniz ve kaçacağınız yer yok. Gramı gramına o mizan terazisinde adalet tecelli edecek. Haberiniz olsun. Üyelerinizle cennet arasında yargı kurbanı milyonlar var. Bu yazdıklarım size yazmayı düşündüğüm açık mektup kısmı olsun. Cumhurbaşkanım diye söylediklerinizi okuduğumda bravo, helal olsun diyerek ayağa kalktığımı saklayamam. Gördüğünüz gibi konuşmanız eleştiriler ve takdir boyutları barındırıyor ve ikisi de doğru. Eleştiren de haklı, takdir eden de. Konuşma metninizde Erdoğan'a mesaj verme düşüncenizi alkışlıyorum. Zalim sultanın yüzüne hakkı ve adaleti söylediniz demek istiyorum. Sözünüzün arkasında durup duramayacağınızdan da emin değilim. Çünkü adalet ve vicdan gibi cesaret de Türkiye topraklarını terk etti. Her yere korku ve endişe hakim. Benim kastettiğim Erdoğan değil, Netanyahu idi der misiniz diye de çekiniyorum. Ben Ankara'da zulüm deyince Netanyahu'yu değil, Erdoğan'ı anlayanlardanım. Evet, sözünüzün başında Gazze dediniz. Ama Gazze sadece Filistin'de değil, Türkiye'nin de Gazze'leri var. Mahkeme salonları, hapishane zindanlarının Gazze'den ne farkı var Allah aşkına? Orada Netanyahu, Türkiye'de Erdoğan. Zulümde yarış halindeler. Asrın iki büyük zalimi. Konuşmanızda zulüm derken, bebek, çoluk, çocuk, kadın derken herhalde Türkiye'yi istisna tutmadınız. Ben öyle okudum. Ey okur! Özkaya'nın şu cümlelerini birlikte okuyalım. Siz de görün. Sayın Cumhurbaşkanım, Gazze başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında sergilenen zulme, insan hak ve özgürlüklerine ilişkin ihlallere, çocuklar ve kadınlar başta olmak üzere mağdur ve mazlum insanlara karşı yapılan insanlık dışı muamelelere gözler ve vicdanlar kapatılmamalıdır.
Gazze başta olmak üzere dünyanın, dünyanın dört bir yanında sergilenen zulme, insan hak ve özgürlüklerine ilişkin ihlallere, çocuklar ve kadınlar başta olmak üzere mağdur ve mazlum insanlara karşı yapılan insanlık dışı muamelelere gözler ve vicdanlar kapatılmamalıdır.
Yapılan zulümlere ırk, din, dil, renk ve benzeri hiçbir ayrım yapılmadan bir an önce cesaretle ve adaletle müdahale edilmelidir.
Yapılan zulümlere ırk, din, dil, renk ve buna benzer hiçbir ayrım yapılmadan bir an önce cesaretle Ve adaletle müdahale edilmelidir.
Bu, insan olmanın zorunlu bir sonucu, yaşamsal bir vicdani borcudur.
Bu, insan olmanın zorunlu bir sonucu, yaşamsal bir vicdani borcudur.
Ayrıca yapılan zulümlere gözlerini ve vicdanlarını kapatanlar, zalimlere destek olanlar, sahip oldukları güce güvenerek adaleti hiçe sayan davranışlarını sürdürmekte ısrarcı olanlar, bebeklere, çocuklara, kadınlara zulüm yapanlar yaptıkları zulmün yanlarına kalacağını sanmamalıdır.
Ayrıca yapılan zulümlere gözlerini ve vicdanlarını kapatanlar, zalimlere destek olanlar, sahip oldukları güce güvenerek adaleti hiçe sayan davranışlarını sürdürmekte ısrarcı olanlar, bebeklere, çocuklara, kadınlara zulüm yapanlar, yaptıkları zulmün yanlarına kalacağını sanmamalıdırlar.
Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma.
Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma.
Allah onları ancak gözlerin dehşetle bakacağı, korkuyla donup kalacağı bir güne erteliyor denilmektedir.
Allah onları ancak gözlerin dehşetle baka kalacağı, korkuyla donup kalacağı bir güne erteliyor denilmektedir.
İnanıyoruz ki zulümle abad olanın ahiri berbat olacaktır. Yok yok, bu sözler sadece Netanyahu'ya söylenmiş olamaz.
İnanıyoruz ki zulm ile abad olanın ahiri berbat olacaktır.
O cümleler yazılırken Erdoğan'ın düşünülmemesi mümkün değil. Metni sadece okumadım. Özellikle bu bölümün görüntülerini izledim. Kamera protokole kaydı ve en ön sırada Erdoğan'ın yüzüne tekrar tekrar baktım. Alt dudağı düşmüş, yüzü asılmıştı. Bu öfkenin ve can sıkıntısının alametidir. Erdoğan'ın konuşmadan rahatsız olduğu çok açıktı. Üzerine alındığını yüzünün mimiklerinden anladım. Ey Kadir Özkaya! Erdoğan'ın yüzüne ayna tuttunuz. Yüzüne bakarak suçlarını ve günahlarını yüzüne haykırdınız. Ve sözleriniz de doğru adrese gitti. Muhatabınız niyetinizi fark etti. Bilmem başınıza bir şey gelir mi? Eğer birileri köpürtürse bedel ödemeniz kaçınılmaz. Hangi zalim sultan yüzüne adaleti haykıranı hoş görmüş ki? Ama korkmayın, köpürmeyecek. Söyledikleriniz hiçbir gazetenin birinci sayfasına haber bile olmadı. Sosyal medyada bir iki cümleniz vicdan sahibi tarafından dolaşıma sokuldu, o kadar. Eğer muhalefet fark etseydi, genç teğmen muamelesi görmeniz işten bile değildi. Kripto olmakla bile itham edilirdiniz. O konuşmayı birilerinin yazdığı ve konuşturduğu dahi söylenirdi. Ancak şu hatırlatmayı yapmadan edemiyorum. Hakimler kararlarıyla konuşur. Siz istediğiniz kadar kameralar önünde adalet, hak, hukuk, mizan, hesap günü deyin. Mahkemelerin ve hatta sizin başında olduğunuz A Y M'nin verdiği kararlar ortada. Vaat ettiklerinizi yapmazsanız sözlerinizin ne önemi kalır? Hukukçu olmadığınızı biliyorum. Kıymetli meslektaşlarım diyerek yargı mensuplarına söylediğiniz şu cümleler de en azından tarihe geçti. Bugün adalet dağıtıyoruz. Her şeyi ve herkesi sorguya çekiyoruz. Lakin hepimiz geçiciyiz. Bizi de bir gün sorguya çekecekler. Bunu da unutmayalım. Unutmayalım ki bir gün mizan kurulur, bütün defterler dürülür, hesabı bizden sorulur. Yanlışlardan kaçınalım. O günler gelmeden bugünün kıymetini bilelim. Bir gün bize de sıra gelecek. Ey Başkan Kadir Özkaya! Zalim Sultan'ın yüzüne zulmünü haykırdığınız bölümü alkışlarken, kararlarınız nedeniyle mizanda hesaplaşmak için de sabırsızlıkla bekliyorum, diyor Necip Bahadır T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.